Sabah insanı,
Nereye söylüyorsun?
gece insanı. Yok, bir yere söylemedim öyle. Baktım yani AFAKİ böyle.
Gece mi akşam mı?
Gece,
Sabah insanı mısın?
gece insanımız.
Daha doğrusu aydınlığı mı seviyorsun, karanlığı mı? Hani hava aydınlıkken mi, gün aydınlıkken mi iyisin, kararınca mı
Ya biraz daha bence 11'den sonrası için gece insanı diyorum.
gibi. Evet. O yüzden biraz daha ayrılıyor o şeyden.
Evet. Evet. Yani sen sabah?
Ben bir karar veremedim ilk. Hani şey açısından. Ama sabah ya.
Hmm.
Böyle akşam bir içim kararıyor benim.
Peki neden sabah insanı gece? Böyle bir şey var değil mi? Sabah insanı ve gece insanı diye bir şey var bence.
Evet var. Hani insanlar çok kutuplaşıyor bu noktada, bu konuda.
Hı hı. Evet.
Kimi diyor işte ben abi sabah şeyiyim, kimi diyor ben.
Ya demese bile anlarsın yani. Bir insanın neden gece mi daha enerjik, sabah mı daha enerjik olduğunu anlarsın.
Ya evet. Çünkü şey, şu an aklıma gelen işte insanlardan atıyorum. Hangisinin gece hangisinin gündüz insanı olduğunu az çok ayırt Çünkü o ara aktif oluyorlar.
Anlarsın. Evet.
Anladın mı? Hani atıyorum sabah ortadan kayboluyorlar, akşam gece çıkıyorlar ortaya.
Bunun nedeni ne olabilir peki? Birincisi çok basit düşünecek olursak uyku düzeninden dolayı kaynaklanabilir ya da işte çalışma hayatı. Yani bir insan sabah çalışıyorsa akşam zaten uyumak zorunda kalır.
Hı hı.
Oraya bir şey demiyorum. Ama bu kimilerince normal tercih de edilebiliyor. Yani sabah işi yoksa da uyuyor,
Uyumuyor.
uyumuyor.
Hı hı.
Akşam uyuması gerekiyorsa da uyumuyor.
Dediğin gibi uyku düzeniyle alakası olabilir.
Bu birinci etken, en basit etkeni.
Ama biraz da zaten sen şey eğili ol değil mi hani? Uyku düzeni de zaten şeye bağlanıyor aynen hani aynen hani onu da ona göre seçiyorlar zaten.
Ona da ona eğilimli oluyor. Ya iş seçimi bile buna bağlanıyor olabilir. Ya aynen. Mesela
Neye eğilimliyse insan.
senin meslek seçimin bence çok gece hayatına eğilimli olduğunun çok bir göstergesi bir seçim.
Aslında buna açık diyelim. Ama gündüze de açık.
Açık, açık, gündüze de açık.
Şimdi gece gündüz çalışıyorlar baktığın zaman.
O zaman şöyle mesleğin içinde de bazı seçimlerin olacak ki birisi seni gündüze yöneltecek, birisi geceye yöneltecek. Yani meslek içinde de bu mesela
Bu bizim meslekte çok seçilebilecek bir şey değil veya yönlendirilebileceğimiz bir şey değil bence.
ya günlük işler var ya hani
Evet.
Full gündüz çekilen iş, yapılan işler var biliyorsun bizim meslekte.
Var mı ya?
Var ya.
Full gündüz çekilen. Var mı?
Günlük diziler var ya. Yani günlük işler.
Onlar gündüz mü çekiliyor sürekli?
Genelde öyle görüyorum ya. Haftanın işte 6 günü full gündüz gibi sanki.
Onlar gece de çalışıyordu.
Çalışıyor mudur?
Çalışıyorlardır.
O zaman yoktur.
Yoktur.
Bir tercih meselesi yoktur.
Ya bu akşam insanı, gece insanı olma muhabbeti beni bir çıtır sıkıyor açıkçası. Çünkü ben gün seviyorum, güneş seviyorum. Biraz aydınlık seviyorum.
Hmm.
Hatta bununla ilgili bir film sahnesi vardı ya. Bu hava kararınca insanın içi de kararıyor.
Ha.
Neden kararıyor? Gün bitiyor ondan mı diyor ya hani oradaki karakter.
Ha.
Gün bitiyor acaba ondan mı içimiz kararıyor? Biliyor musun sen, geldi mi?
Bilmiyorum da.
Bir dizide miydi, filmde miydi?
Bilmiyorum da.
Hatırlayamadım şu an hangi yapım olduğunu.
Bak ben de gece insanıyım bu arada.
Sen gece insanı mısın?
Evet. Acaba diyorum bende de şöyle bir şey mi var? Şimdi ben böyle bir şeyleri son dakika yaparsın ya.
Hı.
Onun bir şeyi vardır. Hızlılığı, aceleciliği falan. Hani gün akşam bitmek üzeredir ya. Artık o günün son dakikasıdır yani. O günden faydalanmanın son anlarıdır.
Hmm.
Hadi bir günü başlayalım, hadi hemen bitirelim ama o gün bitmez ya aslında. Gece daha iyi geçer.
Ha.
Hani gündüz heh, yani bugünün bitmesi için daha, bugün bitiyor ya şu anda.
Aslında sen rahatlıktan bahsediyorsun. Hı hı.
E tamam daha gündüz işte biter. Daha gün bitmedi. Ama gece olunca ulan bitecek neredeyse. Hadi hemen geceyi günü kurtaralım.
Hiçbir şey yapmayınca hadi şu an yapayım.
Aynen.
Aslında <coughs> sen hani bir seni bekleyen bir şey yok gece aslında hani.
Aynen.
Yapacağın bir iş yok, rahatsın.